Zemzem kuyusu, Suudi Arabistan'da Mekke'de Kabe'nin 20 metre doğusundaki su kaynağı ve kuyusu. Hac ve umre ziyaretleri sırasında milyonlarca Müslüman tarafından içilmekte ve hediye edilmek üzere memleketlerine götürülmektedir. Zemzem, Arapça belirsiz ses, yüksek olamayan ses, titreme, vızıltı gibi anlamlara gelir. Ayrıca bol, bereketli, doyurucu su anlamına da gelir. Güvenilir olmayan bir görüşe göre de Kıptice veya Yunan bir kelimedir ve yavaş ak ve dur manasına gelir. Zemzem, Müslümanlar tarafından kutsal kabul edilmektedir. İslami inanca göre Peygamber İbrahim, eşi Hacer ve küçük oğlu İsmail'i çöle bırakmıştır. Yiyecekleri ve suları bittiğinde Hacer, Sefa ve Merve tepeleri arasında koşarak su arar. Bu sırada toprağa eşeleyen İsmail bir su kaynağı bulur. Bunun üzerine çıkan suyun yitip gideceğinden endişe eden Hacer, "Zemzem" diye bağırmıştır. Hacer, çıkan suyun etrafını çevirip biriktirmiş, bu sudan kırbasını doldurmuş, kendisi de içmiştir. Hepimizin bildiği gibi Kabe-i Şerife Mekke'nin ortasında deniz seviyesinin altında bir konumda yer almaktadır. Bu yüzden 1971 yılında doktorlar zemzem suyunun içilemeyeceğini söylemişlerdi. İddialarına göre zemzem kuyusunun bulunduğu bölgenin şartları ve deniz seviyesinin altında bulunması Mekke'nin kanalizasyon sularının içine toplanmasına sebep oluyor. İddia, Kral Faysal döneminde endişelere yol açtı. Bu sebeple zemzem suyunun içilmeye elverişli olup olmadığının ortaya çıkarılması için örnekler alınması kararlaştırıldı. Bu örneklerin alınması için Tarım ve Orman Bakanlığı'nda çalışan mühendis Munittin Ahmet seçildi. Oldukça küçük görünen bu zemzem kuyusunun nasıl oluyor da asırlar boyunca ta Hazreti İbrahim zamanından beri bitip tükenmediğini hatırladı ve şaşkına döndü. Bir müddet düşündükten sonra bu bitmek tükenmek bilmez suyun kaynağını öğreneceği bir fikir geldi aklına. Genç mühendis iyice yıkanıp derinliği ölçmek için kuyuya indi. Derinlik omuzlarını geçmiyordu. Bunu görünce içeride başka bir giriş olabileceğini düşündü. Ancak ne kadar aradıysa da bulamadı. Bunun üzerine çıkıp kendine bir pompa buldu ve hızlıca içerideki suyu dışarı çekmeye başladı. Suyun neredeyse tamamını çekince kaynağı göründü ancak bu da fayda vermedi. Çünkü su her boşaldığında yerine yenisi doluyordu. Bunun üzerine birinden yardım almaya karar verdi. Bir kişi pompayla suyu çekerken kendisi suyun içine girdi. Su çekilirken ayağının altındaki kumların her yerden hareket ettiğini gördü. Kaynağı bulamayacağını anlayınca yapacak bir şey olmadığını anladı ve sudan örnekler alıp bakanlığa teslim etti. Örnekler Suudi Arabistan ve Avrupalı uzmanlar tarafından incelendiğinde içime tamamen elverişli olduğu görüldü. Su yalnızca içmeye elverişli değil, aynı zamanda içerdiği zengin mineraller sayesinde insan vücuduna çok faydalı olduğu ortaya çıktı.
Dikkati çeken bir başka konuysa genelde kuyuların dibinde yetişen bitki ve mantarların suyun tadını zamanla değiştirmesine karşın zemzemde böyle bir durumun olmaması. Kuyunun dibinde hiçbir bitki ve mantarın yetişmemesi oldu. Dinimize göre zemzem suyu çok faydalı ve mucizevi bir sudur. Hastalıklara karşı tedavilerde de kullanılan zemzem suyunu içen kişi besmele çekmeli, daha sonra suyu oturarak içmelidir. Tıbbi açıdan diğer sulardaki mineral oranlarıyla zemzem suyundaki mineral miktarı farklı olduğu ifade edilmiştir. Zemzem suyu içerek hastalıklardan kurtulabilirsiniz. Magnezyum, kalsiyum bunun temellerini oluşturur. İnsan vücudundaki hücreleri güçlendiren zemzem suyunun derecesi 13 pH derecedir. Diğer tüm sulara göre çok daha fazla mineral barındıran zemzem suyu çok daha besleyicidir. Yüksek kalsiyum ve magnezyum içermesi nedeniyle yorgun insanların yorgunluklarının azalmasına neden olan zemzem suyunun faydaları arasında vücuda direnç depolama da vardır. Zemzem suyu kuyusundan saniyede 8000 litre su çekiliyor, bu da günde 692 bin litre zemzem demektir. 24 saat boyunca su çekilip 11 dakika durulduğunda kuyu eski seviyesine geliyor.